Görünmez kahramanlar vardır hayatımızda. Bazen ağır yüklerden kurtarır bizi, bazen yolumuzu kısaltır ve bazen de bir hayatın kurtulmasına yardım eder. Bazı şeyler kusursuz çalıştığı için fark edilmezler. Emes. Yaklaşık beş bin yıldır süregelen bir mirasın üzerine inşa ettiğimiz Emes, bin dokuz yüz doksan sekiz yılından bu yana tekerlek alanında ürettiği nitelikli ve güvenilir çözümlerle en iyi olma yolunda sağlam bir kararlılıkla ilerlemektedir. Yapılan Ar-Ge çalışmalarıyla daima ulusal ve uluslararası pazar ihtiyaçlarına en etkin biçimde cevap veren Emes, her geçen gün gelişmeye ve büyümeye devam etmektedir. Bünyesindeki tasarım departmanıyla bir fikri yeni bir ürüne dönüştürmek, hizmet verdiği firmalardan aldığı geri dönüşlerle mevcut ürünlerini devamlı olarak iyileştirmek için gayretli bir şekilde çalışmaktadır. Mühendislik, endüstriyel tasarım, ileri üretim teknolojileri ve ürün çeşitliliğiyle alanında öncü bir marka olmayı başarmış Emes, sektörün ihtiyaç duyduğu en uygun ve en fonksiyonel tekerlek çözümlerini sunmaktadır. Alanında uzman ve tecrübeli kadrosuyla kaliteden asla ödün vermeden ürettiği nitelikli ve uzun ömürlü ürünlerle her şeyden önce insanları kazanmayı misyon edinen Emes, yıllardır gösterdiği emeğin ve oluşan karşılıklı güvenin sonucunda bugün sektöre yön veren lider bir marka olmuştur. Avrupa, Asya, Orta Doğu ve Afrika başta olmak üzere uluslararası çapta sunduğu inovatif çözümlerle altmışı aşkın ülkeye ihracat yapan firmamız, küresel pazarda önemli bir rol oynamaktadır. Bizi biz yapan, ürettiğimiz her ürünün, sunduğumuz her hizmetin dünyaya ve çözüm ortaklarımıza bir değer kattığına olan inancımızdır. Çünkü biliyoruz ki tekerlek hala teknik, mekanik ve mühendisliğin kalbidir. Ve bu kalp biz var oldukça atmaya devam edecek. Emes.